Merhaba arkadaşlar, İso kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İso, bugün sizlerle MİNECRAFT SKYWARS oynuyoruz arkadaşlar. Bölüm 1. Daha çok Skywars videomun gelmesi istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alalım şunları. Şöyle şunu da alalım. Burada başka chest yok diye umuyorum ve yok da. Şimdi bir tane mi chest var ya? Bir tane chest var galiba. Aynen öyle, bir tane chest. Bu ne? Ne oluyor? Ha, ben koymuşum. <laughs> Ben de ne oluyor diyorum. Şöyle ama yine iyi bir şeyler çıkmadı mı? Çıktı dersek güzel olur. Çıktı çıktı. Yine iyi. Ne yaptım ben? Tamam, onu al. Şimdi alsana oğlum hepsini. Alınmıyordu. Bunun erimesi gerekmiyor muydu? Ha, erimiş zaten, tamam. Tamamdır. Şimdi nasıl gidebiliriz ortaya? Şöyle mi? Adam kartop atıyor. Mal mı lan bu? Yemin ederim mal. Şöyle yapmak istiyorum. Ama artık beni vursa da bir imkanı olmaz. Kasmadan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bunu bir şekilde yani donmadan dolayı taş zor şey oluyor ve adamlar donuyor. Böyle PvP bile atamayacağım yakında yani. Hayatta kalma modu videolarımız da gelecek arkadaşlar. Onu da unutmayın. Yani like atmayı unutmayın ki devamı gelsin. Bundan sonra hemen zaten o video çekeceğim. Bu yüklenirken. Normal Minecraft'ta. Adam beni görmüştür büyük ihtimal. Şöyle yapsak gelemez. Evet, malca bir şey yaptık. Siktir, oku var adamın. Adamın oku var. Çok 5 tane olduğu için şunu aldık. Ha, vurdum.
Abi ya niye böyle oldu şimdi? Kötü oldu.